Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Buğra'yla beraber rank kasmaya devam ediyoruz. Şimdiden hepinize keyifli seyirler. Videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şu ortadan bir tane silah almak istiyorum ya.
Direkt sağda bak bir şeyler var.
Alamadım neyse. Ha tamam, içeride var silah. Ha ortaya indiler ha.
Girdim ben de içeri.
Şuradan içeri girer mi adam?
Bakacağız mı?
Bir bakacağım vurabilir miyim diye.
Her baktığında gidiyorsun gibi oradan ama dikkat et yine. Aa önümde bu önümde.
Ha solda. Neyse saldım. Nerede?
Bu İçerisi var ya.
Ha duydum. Bir ilerliyorum.
Bir kişi gibi. Kaçıyor da gibi.
Geliyor mu lan bunlar? Silah alasım var ya.
Bomba atıyor. Bu kaçmış ya Enes abi.
Lazer 4x bir dakika. Tamam, plus'um okey şu an. Şunu at. Dışarıdan o tarafa mı oynasak? Sanki orada var da.
İçerisi var. Olabilir. Var var orada var. Ben bunun arkadaşını bitirdim.
Aa, arkadan mı biri geliyor?
Oynuyoruz mu?
Gel oynayalım.
Benim kaykayım yok.
Kullanmadım ben de. Aa o ne?
Eğimden mi gitsem acaba?
Git.
Çıkıyormuş bir anda.
Geliyor. Canı çok az bunun. Sağ geldi.
Helal.
Helal.
<laughs>
Yine bir mermi.
Mermi değil bu arada.
2.
<laughs>
Dur enerji basıyorum.
Bu sağ içerisi de var. Sol da var.
Bizon mermisi yok değil mi?
Mm-mm.
Geldi mi lan?
Aynen bizim ilk olduğumuz yerdeler.
Bomba atıyor.
Bomba atıyor.
Bize atmadı herhalde. Ha sismiş lan.
Atmış. Geri kaçtım, sağda var içerisi. Geldi geldi içerisi geldi Enes abi.
Tamam.
Bir bombadayım.
Bombayı yiyebilirsin ondan. Oy helal.
İki baygın sağdan.
Sağ mı oynasak?
Kutunun arkasında diğer baygın da solu bilmiyorum.
Orası sisledi zaten ya.
Mermi aldım. Üst var bir de orta vardı. Ortayı belki görürüz bu bizim taraftan.
Aa sağda da ses var.
Aynen duydum. Yani ne yapalım?
Sağa oynayalım. Sağa vururuz bence.
Tamam.
Aa solda da var bir dakika. Şu şeyin içinde.
Aynen sol içeride o. Sağda var.
Allah.
Uy.
Allah o da bomba atıyor. Sağdan mı geldi? Evet geldi geldi.
Aa, içeri gelmiş aynen.
Kötü kaldık gibi.
Ya.
Yapma.
Canaz onun da. Bomba atabilir ya.
Atmasın ya. Atma atma atma.
Oynuyor.
Allah'ım ya.
Hüü, o nasıl bayıldı?
O da bayıldı bak. Bombaya bayıldı.
Kafayı yersin.
Böyle bir şey yok ya.
Abi ya. Nereye ineceğiz şimdi?
Fark etmez.
Pochinki.
Milita olur orada. Pochinki tamam. Abi gitti yine bayıldı bu adam. Yeter artık ya. Yeter ya.
Of. Niye öldüm ya?
Aynen o da bombaya gitmiş. Vuramadım ya ben de.
Ben çok açık verdim adama.
Evet. Olsun. Aa burada fişek atmışlar ha direkt burada. Enes abi.
Nerede? Valla.
Atladın mı? Evet. Ha, aynen.
Yetişirim ki oraya.
Geleceğim ona göre dönerim.
İşte birazcık tepesine doğru ineceğim. Ben niye görmüyorum ya fişeği?
Şey süresi bitti. Şu an olduğum balkonun burada bir yerde.
Aa, arabayla gidiyor.
Aynen.
Oo, gitti ki o.
Çağırdım da yok gelmedi. Bu gitti.
Araba var mı? Yok.
Araba yok gibi almıştır o bu da zaten.
Solda var.
Pochinki mi bulacağız?
Bilmiyorum ki ne yapsak.
Fark etmez bana. Nereye gidiyorsun? Şu şeyden de kurarız ya. Varsa.
Yok ki.
Uzay köprüsü. Bir tane buldum.
Oo iyi.
Bakayım bunda ne var? UMP var. Burada alayım o.
Aha.
Aha.
Ne o, bot mu?
Hiçbir fikrim yok ama bot olmayabilir. Dikkat et.
Yoksa taklit mi?
Hadi.
Nerede lan? Buradan bir yerden sıktı. Allah, önümde.
Gerçek mi?
Gerçek ya, saklanıyor. Ya değilmiş lan, botmuş.
Al işte.
Saklanıyor sandım, sana doğru koşuyormuş.
Aha. Bunda bir şey var mı? Yok. Mermi aldım sadece.
Aha, fişek attılar.
Oynuyoruz mu?
Gidelim mi oraya? Bende sadece UMP var.
Gidelim. Bende de UMP Scar var.
Nerede ya o?
Sanki George Bull gibi ya. O kaldırmadan da şey kurmuşlar. Ha burası dolu bu dolu.
Lan.
Enes abi. Önümüz direkt aynen. Bak direkt burada sağda.
Geliyor. İçeri girdi. Dışta.
DBS sanki reload etti biri ya.
İçeride yukarı çıkıyor. Headshot vurdum.
Pompalı.
Bomban yok değil mi?
Bomban var atacaksan. Var var.
Atla atla. Tamam.
Helal.
İyi, bunu sen kur bunu da buraya, bunun üstüne çökelim.
Tamam. Bunu da kurdum. İki tane gelecek. Güzel. Buranın George Bull'a basarız olmalı. George Bull kaç tane kurmuş onu soruyor.
Bakayım. Haydi.
3 orada, 2 de orada. 5 tane kurmuşlar. Şu arabayı alayım da bizim. M4 atsın ya.
Bana fark etmiyor ya. İstediğine verebilir.
Her türlü oynuyorum diyorsun ha.
Aynen öyle.
Yok ya oynayayım artık. Yaşlandın artık.
Ver bize. Nereden geliyor lan bizimki?
Atar mı? Yok bize atmadı.
Nereden biliyorsun lan? Aa, şeyden gözüküyor.
Baktım havaya işte.
Oğlum nerede bizimki, nerede ya? Ben niye görüyorum? Ha, buradan geliyormuş.
Watch out!
Buradan geliyor buradan. Ne olur güzel bir şey at. Abi benimki tepeye düşecek sanki. Bak nereye çarptı benimki.
<laughs>
Yamuk duruyor benimki tabii. Allah'ım ya. Bana M7 attı alacaksın abi.
ASM verdi bana.
Burada M7 var.
Benim bu MP mermim az ya.
Bakayım bende de 35'e 50.
Kastı.
Kastı. Evet. Gidiyoruz mu?
Gidelim. Aha. Aa, arabayla geliyorlar. Nereye sıktı ki onlar?
Kaç kişi? Dörtler.
Valla.
Bakayım gelsin mi? Aynen gelsinler.
Sıksana. Aynen. Burada duracağım. Gelir mi? Gidiyor lan bunlar.
Kaçıyorlar. Hayır gitmeyin ya. Ha solda da adam var. Bak şurada şurada.
Watch out!
Atamadım. Tam infomda. O da kaçıyor arabayla.
Nerede ya?
Toros var. Daha gidiyor soldan. Kaldırmaya doğru gidiyor herhalde. Bak en solda burada.
Oğlum şu Rozhok Tepe'den biz görürüz bak şu önden sıkanları.
Watch out!
Nerede ya?
Bunlar ne yapmış orada ya? Yere baksana.
Neredeler?
Daha görmüyorum. Gittiler herhalde bunlar.
Bir buradan bir yerden sıkıyordu.
Nereye gitmiş olabilir bunlar?
Aa, araba falan izi var burada.
Aynen bir şeyler yapmışlar. Drift atmış burada.
Hiçbir şey anlamadım.
Toki dolu. Ana binada gördüm adamı. Bir kişi.
Toki'ye mi oynasak?
Abi Toki bu tarafa bakıyor ha.
Marked a location.
Araba buraya gitmiş olabilir.
Valla.
Hmm.
Gel Toki'ye girdim ya.
Bunu oynayalım madem.
Bir kişi gördüm de bilmiyorum ama.
Bombam yok.
Bende bir tane var.
Ses yok.
%100 gördüm Enes abi.
Var var, ayak izi var. Pusuyor bu merdivende bir yerde. Motorunu atmışlar lan.
Kaykay çatıya çıkayım mı?
Yap, ben de onu yapacağım. Çatıda mı lan bu? Çatıda çatıda.
Evet çatıda.
Helal.
Oo canıma bak.
Bir şey olmaz ya.
Vurdu bir de. M4'ü var.
Uy, loot'a bak.
Vallahi finish yiyecektim. Yetişemiyordum bana.
Ya ne yiyeceksin oğlum, ben gelmiştim.
Ay yavaş yavaş geliyor ya. Benim ölmemi bekliyor.
Ha, ben şuraya çıkacaktım.
Watch out!
Sırf ben daha iyiyim diye yaptıra gitti.
<laughs>
<laughs> M24 falan var.
Yok, ben okeyim.
Harbi mi? Ben şu seti değiştireyim. Bir tane set aldım. Zengin görünelim.
Zaten zenginsin oğlum sen.
Nasıl zenginim? Benim niye haberim yok?
Villan yok muydu senin?
<laughs> Burada da mı onu konuşacağız?
<laughs>
<laughs> Hayır hayır öyle bir şey yok. Keşke villamız olsa.
Hadi öyle olsun. Aha.
Aa kay kay sağ sağ. Araba gidiyor.
Durdu mu?
Bilmiyorum.
Durmadı mı lan bu?
Nereye gidebilir ki maksimum?
Bilmiyorum. Oğlum adamlar yok oluyor ya.
Bu evin kapısı açık.
Ben şu buggy'yi alacağım.
Burada mı acaba ya?
Sıfır ses.
Yok. Burada da yok. Puslu bir yere ya. <laughs> Kesin rank kasıyor arkadaşını kaldıracak.
Hı.
Neyse kaldırsın ya o zaman.
Bence aşağıdaki eve gitti. Aa, burada burada. Lan öldü diye bıraktım. Aa, saçmalığa bak.
Helal.
Watch out!
Burada bot var.
Nerede?
Tam burada bak.
Watch out!
Bana doğru bak görürsün.
Göremiyorum.
Kayada bak. Bunda.
Watch out!
Hani oğlum.
Kayanın arkasında ya. Görünmüyor mu hala? Dur bakayım.
Yalan söylüyor ya.
Ah çıktı. Ölüyorum. Aa, baksana bota kaç mermi harcıyor bu adam.
<laughs>
Dikey var.
I got supplies.
Aldım. Evet, kullanırsan.
Var bende.
Attım o zaman. Uzak köprüsünü de attım. Tamam iyi. Kaç kilim var?
5.
Yani idare eder.
Alırız daha ya.
Aa, adam var, adam var.
Nerede?
Tokin çatısında. Vuracak.
Allah gördüm. Ne attı lan o?
Oo canı sıfır var ya.
Sniper mı sıktı?
Aynen AMR attı galiba.
Aha.
Atladı.
Buraya geldi.
Canı net sıfır bu arada. Eminim. De basmış olabilir ama.
Nerede ki? Çatıdan bir girdim. Allah. Baygın. Bir daha var. Alttan geliyor.
Bir daha var. Finishledim sana geldim.
Aşağı katta. Ah.
Kaçıyor.
Helal.
Kalırsın vur, kalırsın vur. Hiç şey yapma. Güvende hissetsin kendini. Taktik.
Tamam hadi. Şuraya bir girelim. Bir enerji basayım. Nerede? Dışarıda değil mi?
Aynen tam kaldır kaldır gel. Tam köşede. Kaçıyor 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 çabuk. Direkt oyna vurursun ya. Hele.
<laughs> Aga be.
Tertemiz. Kaldırması gitti ama olsun.
Uy, gizli odası var. Ama P90.
Oğlum bak. Harbiden.
Diğerinde de iyi loot vardı sanki.
Biraz alayım. Hı, onda da AMR'm ne var? Bunlar ortaya açmış herhalde.
Hadi. Gitti lootlara. Tamam.
Yani.
Fullendim ben ya. Diğer AMR'ye gerek yok gibi.
Yine de bakacağım lootuna. Bunu kaldırması var. AMR'nin 9 mermisi var. Emin misin?
Alayım mı? 8x'i var mı?
Sen bilirsin. 8x'i de var. M4'ü de full. Umut'u var ya.
Of.
Bu neymiş bu?
Hadi alayım ya.
Hadi al madem. Ne bırakacaksın, M4 mü?
Tabii.
Abi yok, hasret kaldık şu drop silahlarına ya.
Alsaydın oğlum.
<laughs> Kendi kaldırmana gel atayım. Sana lazım oluyor.
Tamam.
Bak sen bir şey demiyor artık haklıyım. İşte bu.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim hadi. Oo yine çok kasıyorsunuz abi.
Bombaları çektim. Megatron'a gidelim ya.
Bir tane daha buggy var mı şurada? Ben buna gelirim. Anahtar var bende. Toros mu geldi?
Oğlum anahtarı ben almadım mı? Oha, sana gelmiş. Açak ya onu. Ama nerede? Gideceğimiz yerde var mı?
Şurada bak. Haritada görünen en azından.
Ora olmaz. Daha drop var. Drop'a gidelim. Belki AMR verir.
Baba gidelim. Bayağı kastı. Hala kasıyor.
Araba. Motor. Allah. Volki. Susturucu AK oynuyor.
Volki. Aa ismi ne kadar güzel değil mi?
<laughs> Aha AMR verdi lan harbiden. Oley.
Şimdi bu hile değil de ne? Hadi bakalım.
<laughs> Şu dropların hepsini biliyorum ha.
Bunu açıkla.
Videolarda da söylüyorum bundan şu şu çıkacak diyorum, o çıkıyor.
Biliyorum. Parantez içinde hileyim.
<laughs> Drop'un içini görme hilesi.
<chuckles> Ama senin hile sadece galiba loot için yarıyor. Diğer türlü biraz.
<laughs>
<chuckles> Biraz kötüsün gibi.
Optimus Pochinki'de kaldırmaya gidiyor.
Hadi Optimus'a gidelim. <clears throat> Bana bir tane daha P90 lazım ya.
90. Niye?
Mermi için.
Kaç mermi var şu an?
218.
Yani normalde bana yetiyor. Ben herkese 3 HS atıyorum. Öyle ortalama hesapladım kendim.
3S'ye öldürmüyor ki P90.
Öldürmüyor ya. Ben o yüzden öldüm yayında. Şaka gibi.
Öldürmüyor. Normal olarak zaten. M4 3S'ye falan öldürüyor. Bir zahmet.
Bozuk ya. Yok bozuk bozuk.
Bu maviden sıktı lan sanki. Bu Optimus. Aa bir dakika, öldü mü Optimus? Optimus gebermiş. Sağda.
Oo, hangara girelim mi?
Aa yanıyor adam. Ama şey de var. Pochinki de var.
Hı, biliyorum. Ya bence burayı vururuz.
Ben Pochinki'yi vuracağım.
Ne diyorsun? Emin misin?
Evet, Pochinki daha rahat gibi geldi bana.
Ama çok ev var Pochinki'de.
Sen dur, rahat ol. Mavide ya bunlar. Aa yatıyor lan.
Ay yatıyor yatıyor çatıda yatıyor bak gördün mü?
Ay.
Aynen çatının çatısında. Bay gireyim oraya direkt.
Dur. Body yedi Allah'ım.
Al işte.
Beklesem biraz. Çatının o arkasında yattı. Bunu aslında direkt yakına girsek mi ya? Alta indi biri.
Bir şey deneyeceğim ona.
O tek mi acaba? O mu ya o? Başka arkadaşım mı? İkinci kat balkonda şu an galiba. Nerede? Al ayrı mı değil mi?
Şeyde. Aynen ayrı ayrı.
Marked a location.
Şurada.
Bir baygına gireriz buraya. Nereden sıkıyor ya?
Görmedim ki.
Arkadan araba geçiyor.
Şurada galiba ya. Ayrı ayrı. Bak şurada Enes abi bayıltırsın.
Diğeri nerede?
O da orada o da orada.
Help!
Al işte ya.
Haydi.
Kaç tane vurdum ona da.
Al işte kişisel şok cihazını yine verdi bana.
Harbiden he. Ben bakıyorum oynayan yok gibi.
Geç kaldı zaten ya.
Binaya geçti tekrar. Bunu basayım. Bir tane araba oynayalım.
Ne oldu? Pochinki ne oldu ya?
Koçun bilmiyorum. Ha geldi geldi.
Ha geliyor.
Koçun'a gidiyor. Biri hala orada mı?
Ben de Pochinki'ye gidiyorum.
Galiba.
Aa önümde balkonun çatısına çıktı. Hayır. Çok vurdu bana.
Bakamıyorum. Dikkat et. Beni de biliyor, beni de biliyor.
İyiyim iyiyim iyiyim. Tamam.
Geleyim sana.
Dur dur, sıkıntı yok.
Çatında mı şu an o? Nerede?
Bir dakika, aşağı indi. Aa yan binaya geçti.
Ha gördüm.
Solda başka biri mi var lan? Mavide bir tanesi. Mavi ayrı.
Bir baydım.
Helalsin.
Allah son ikisi varmış. O balkonda şeyde yok muydu ya?
Bitti, takım varmış.
Bu buraya ne ara geldi oğlum?
O buraya gelmiş. Vallahi bilmiyorum. Kaldırmayı da aldım.
Optimus kaldırmak lazım.
İyi oldu.
Al al.
Optimus'u kaldırabiliriz. Güzel olur. İyi, güzel güzel.
Ben şuradan bir yelek alayım.
130 param var. Bir de şunun lootuna bakacağım.
Al fişek.
Oo. 166 oldu param.
Fişek al fişek. Aa, Optimus'u aldılar galiba.
Rastgele kaldırıyorum. Aa harbiden aldı aldı. Kim aldı?
Yapma be. Görmüyorum ki adamı da.
Robot taklidi yaptım. Yo almamış.
Ama hareket etti lan.
Almamış almamış. Yok yok almamış ya. Abi beni de heyecanlandırdı ya.
Ana. Ama hareket etmedin mi? Bana mı öyle geldi?
Yani kaldırmamış görünüyor.
E sen niye harbiden diyorsun?
Şey böyle yıldırım şeyi çıktı haritada. Dedim herhalde onu kaldırdılar. Ben fişek aldım.
Robottan tıra dönüştü ya. Ben açıyorum bunu.
Ondan demek ki olmuş. Tamam geliyorum.
Net öleceğim ya.
Niye?
Biri vuracak kafama.
Bir şey diyeyim, bayağı kasıyor da ha. Balkonluya geçiyorum.
Bastım.
Şimdi buradan korurum ben.
At fişeğini.
Bunu açacağım. Bir tane rastgele attım şeyde. Smoke fişek diyecektim. Gelir mi bilmiyorum.
Gerek yok ya.
Your courage reignites my spark.
Olsun.
Your courage inspires us all.
Tamam.
Şey ne yapacağız? Bekleyeceğiz mi? Gidelim mi?
Bekleyelim mi? Gidek ya.
Valla fark etmez.
Ah.
Tamam gidelim. Aha.
O kim?
Bizi çağırıyor.
Giderim ki.
Çağırıyorsa gideriz. En az iki bu arada.
Mavi mi? Daha mı arka?
Ha iki de burada burada.
Watch out!
Galiba iki ya. Bak biri kiliseye geldi.
Aa gördüm.
Burada.
Watch out!
İyice geldi. Dibine geldi. Helal.
Öldü.
<laughs>
Kafa attı lan. Nereye gitti oğlum? Ha, adam yok oldu. Ha o tırın üstüne gelmiş.
Bunu bitir. Bir de Pochinki'den attı. Bence bu değildi Oscar.
Bence buydu.
UMP'si var mı onun?
Var.
O zaman tamam. Ses de yok. Ben geliyorum sana. Sen tırla mı gideceksin?
Bir şeye bakak gari ya.
Ben buggy'e geçeyim. Yoksa geleyim mi?
Geç ya bagiye.
Tamam. Buggy'miz neredeydi? Çok iyi. Şuradaydı galiba.
Watch out!
Roll for freedom!
Nerede?
Arka eğimde. Şurası.
Watch out!
Oğlum kaykayla gitsene o zaman.
Fişek düşüyor. Süresi bitti ya. Buraya geldim ya.
He.
Bakalım ya fişeğe artık.
Bir daha 7 saniyesi var.
Geldi o kadar.
Fişek düşüyor aynen. Tahmin et hadi bunda.
Bak çok basit.
Tamam.
Düşünüyorum. MK Famas.
MK Famas çıkarsa ne yapıyoruz? Bir iddia koy. Bence değil. Bence AMR.
Ne sen söyle çabuk. AMR ne?
AMR MG.
AVM MG.
Ah be.
Almıyorum AVM'yi. 18 mermisi var AMR'nin.
Almayacaksın mı?
Almayacağım ya.
Ya bende 8x yok.
Al ya, marketten alırız.
Almayayım ya. Bence almayayım, boşver.
Ya alma. Ya uf, AMR verseydi ya.
Of ya. İyi tutturdum ha.
Bir tanesi tuttu oğlum.
Olsun. AVM AMR aynı şey. Bir şey olmaz.
<laughs>
Ben dilim sürçtü o yüzden yanlış söyledim.
Kasir.
Geliyorum.
Maximum overdrive.
Megatron var School'da. Ama 10 kişi var işte. Onun dışında da bir yer var.
Megatron bana geliyor. Megatron beni kovalıyor şu an.
Ne yapacağız?
Aa, okulda da adam var. Megatron'a sıksana ya bir yerde.
Dur durayım da sıkayım.
Ben onu oyalıyorum, sen sık.
Tamam.
Sık sık sık.
Allah! Düşüyordum. School sıkıyor bana.
Okulu bayarım ha ben. Bekle dur, okulu bayacağım.
Bana sıkıyor.
Aa tekmiş o. Aa tepe, Rozhok tepeye bak. Kaç kişi var?
Bana sıkıyorlar. Candayım bir. Helal senin.
Yerdeydi. Ben oynadım ya oraya.
İçer mi acaba? İndim buggy'ye geliyorum.
Tutacak ya direkt, arkadaşı yakındı. Hayır.
Aynen ama Megatron da gitti oraya. Nasıl bir yer orası?
Megatron onlardan değil mi?
Bilmiyorum.
Bak bak beni engelliyor hain ya. Onlardan. Önüme gel.
Onlardan.
Aa tank fazla. Tek değil tankın içinde. Şimdi burada bu. Ezdim bunu. Diğerleri arkadaşını kurtardı. Şeye ezilme bura.
Yerim o kadar kötü ki.
Şu baygını aldım. Bunlar eğime kaçtı. Altı eğime. Çıkalım mı buradan ya, şu tank sıkıntı.
Çıktım. Yoksa ezileceğim ben.
Çık çık, sıkıntı yok.
Evet, yoksa ezilecektim ya.
Tank olmasa oynanır da.
Peşimden geliyor. Hayır. Tamam bıraktı.
Aha. Arka evler dolu. Gel arka evlere oynayalım.
Aa burası sıkıyor. Aynen gel gel.
Aa uçarak şeye geldi. Ön evlere doğru geldi galiba. Aynen dışarıda ön evin. Aa balkonda da var.
Balkonda da var. Burada da var. O çatısında da var. En az 3, en az 3. Durdum bir.
Biri balkonda yatıyor.
4 4 altta da var. 4.
Harbi mi?
Evet 4.
Ben kaçıyorum o zaman.
Beni niye bıraktın?
Dur dur ölme. Kaçmadın da. Nasıl oynayacağız oğlum böyle?
Bombalamamız lazım. Bekle, balkonunu baymaya çalışacağım.
Direkt şu an üstümde benim. Direkt balkonumda.
Biliyorum biliyorum, gördüm.
Bunu patlat oynayayım.
Dur daha oynama.
Tamam.
4 değil miydi? Bir tane daha atıyorum bomba, bekle.
Yok 2 ya. Diğerleri karşıda. 2 tanesi karşıda.
Ha öyle mi? Tamam, o da öldü herhalde.
Hı?
Tamam. Oğlum ikiymiş ya bunlar.
Ha, farklı.
Var mı karşıda %100?
Net 4 ya. Karşı tarafta var. Var var var. %100 var.
Neresindeydi?
Bak şundaydı.
Oğlum orası zaten buraya doğru geldi.
Emin misin? Ben gördüm birini.
Aa var var var.
Var var var.
Şu iki katlı da.
Aynen aynen gördüm onu.
Ama hangarda var galiba lan sanki. De, garip bayağı gizli çıktı çünkü, anlamadım. Yoksa bu mu ya? Ha buymuş.
Bu da gitti.
So 3 tanesi zaten Rozhok'ta.
Ben yormuştum ya.
Şey aynen Rozhok'ta.
Tamam.
Ha gördüm adamları. Açıkta lan biri, ben onu ezmeye gidiyorum.
Kaykayla geliyorum da bak bir tanesi pusuyor bir yerde ha.
Ben de bir tane hangarda olabilir gibi geldi ama. Ezemedim ya. Ah beni tarıyorlar. Öldüm ya.
Yapma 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 yapma.
Eğim atmam lazım. Tam düşmedim.
Canı çok az onun mumyalının.
Arkada da arkadaşı var ya.
Yattı oraya. Şuraya yattı eğimi.
Uzağa baydım. Nerede?
Helal.
Heh.
Biri şu önündeki eğimde, biri kayada.
Tam o da baygın.
O da baygın. Kayada var bir tane.
Kayıyı baydım, kayıyı baydım. Tankta kaldı diyeceğim.
O zaman eğim kaldı.
Tankı da ne yapmış lan onlar?
Aynen orada o da baygın.
Bunlar üçtü ya. Bir daha var bunlarda.
Tamam o da gitti o da gitti. Bakıyorum da görmüyorum.
Ha, bu da öldü. Diğeri nerede ya? Biri daha vardı.
Tam Megatron'da Megatron'da.
Megatron alan dışında da. Aa geliyor mu?
Geliyor geliyor. Hı, geliyor.
Yalnız biri kayıp ha. Adam alan dışı alana ya alana öldü ya.
Gitti. Gitti. <chuckles> Tamam son bir.
Saftirik.
Nerede? Bu hangarı kesin ama.
Hangarda olabilir ya. Ben hangarda sanki
Ses yok ama işte.
bana ayak izi çıktı ama o evin mi hangar mı tam anlamadım. Peki dur.
Sıkıntı.
Tırla girsem ne olur lan? Tır kalır mı burada?
Var mı biri? Sen oradan, ben buradan. Ama yok gibi ya aynen.
Yok ya burada kimse. Nerede acaba? Sol evde mi acaba?
Aa gördüm gördüm gel bunda bunda bunda.
Nerede? Evde mi?
Hala Megatron'a bakıyor aynen olduğum yan. Direkt burada. <chuckles> Çabuk gel çabuk.
Dur AMR ile vuracağım. Nerede? Buradan göremez miyim?
Tam yanımda. Tava atayım bir tane.
At.
Kim yiyecek mi? Ha yemedi.
Ha kaçıyor. DP ile bakıyor.
Aa yeni başlamış bu.
Valla.
Evet yeni başlamış yeni evet.
Ah lan. Silahın ucunu görüyorum ben.
Evet.
Dur dur hemen vurmayalım. <laughs> Dur biraz bekleyelim.
Ne yapalım? Tavam nerede? Tavam içeride kaldı.
Ve ateş etsene, korkutsana bir.
Allah 2'ye attım.
Kaç kaç.
<chuckles> Yok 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 vuramaz.
Vurur ha, oynar.
<chuckles> Duruyor hala. Bastım. Bakayım hop.
Garibim. <laughs>
<chuckles> Alttan gelip tavamı alabilir miyim? Onu deneyeceğim hızlıca.
Düşme ama ha. Ölme.
Canım basayım. Alabilir miyim acaba tavamı? Alan dışı bu ama Enes abi.
Valla. Gelir la, alan gelir.
Evet evet burası alan dışı.
Kaç sen bana kaçsana, bana kaç. O gelir ya alana.
Ben de alan dışıyım lan.
Hayır.
Ha şuraya alan.
Gelmeyecek gibi.
Kaç kaç gelir, illa gelir. Ama alan dışında kaldım lan.
Görünmüyor ki nerede.
Neyse vurdum.
Helal.
Uçta ucundan görüyorum, adam alanı ölecekti ya.
<laughs> Göremedim.
Gelse.
Harbiden.
Victory belongs to us.
Güzel güzel. Kaç kill?
17.
Uy güzel.
Başta hiç yok gibiydi ama oldu yine. Güzel, 26 puan.